Nasıl babamın ilaçlarını atarsın? Hangi akla?
Ne yaptıysam onun iyiliği için yaptım ben. Bu ilaçlar babana iyi gelmiyor. İyileştirmiyor. Anlasana.
Sen doktordan daha mı iyi biliyorsun? Neye göre atıp tutuyorsun? Neden hala zorluyorsun?
Bak. Ben bunu sezgilerimle hareket ederek yapmıyorum. Bilgilerime dayanarak yapıyorum. Evet, uzmanım. Evet, eğitimim bu benim. Neden inanmak istemiyorsun bana? Onun iyiliği için yapıyorum ben ne yapıyorsam. Bu ilaçları kullanmaya devam ederse baban iyileşemez.
İstemiyorum. Yapma. Dokunma. Yaklaşma. Babamdan uzak dur.
Neden? Neden yardım etmeme izin vermiyorsun? Söylesene neden ya, neden?
Ne oluyor burada gece gece? Nedir bu tantana?
Yok bir şey.
Sen sardın bu belayı. Hem kendi başına hem bizim başımıza. Şimdi ne gündüz huzurum var ne de gece. O kız girdiği yere dertten başka ne getirecek ki?
İyi geceler babaanne. Babamdan uzak duracaksın. Anladın mı? Daha fazla dert istemiyorum. Bugün ailem bizim yüzümüzden yok yere umutlandı.
Yok yere değildi. Kudret amca iyileşebilir. Ama önce o ilaçlardan kurtulması gerekiyor.
Konu kapanmıştır.
Kapanmadı. Bir insanın hayatı söz konusu. O yüzden de kapanmayacak.
Kudret amca iyileşebilir. Ama önce o ilaçlardan kurtulması gerekiyor.
Mutlaka hocama ulaşmam lazım.